TANAP'ta Ticari Operasyonlar Mühendisi olarak üç yıldır çalışıyorum. Mühendislik hep hayalim olan bir şeydi çünkü çocukluğumdan beri mesela eve bir elektronik eşya alındığında annem babam hani kullanma kılavuzuna bakıp kurmaya çalışırken ben bir yandan kurmaya başlardım hiç bakmadan ve çok ilgimi çekerdi böyle şeyler. O yüzden mühendis olacağım belliydi aslında. Ee, Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazandım. Bu esnada e, üniversitede okurken daha çok fabrika ve finans sektörü bizim e, gözümüzün önündeydi. Ve e, ben de daha çok üretim planlama düşünüyordum. Ancak e, daha sonra enerji sektöründeki fırsatları gördüm. Ve enerji sektöründe çalışmaya başladım sekiz yıl önce. Daha sonra e, kurumsal olmayan bir firmada çalıştığım için kurumsal hayata geçiş yapmak istedim. Bu noktada da TANAP'la yollarımız kesişti. TANAP'ta çalışmaya başladım. TANAP öncelikle ülkem için, daha sonra da dünya için önemli bir proje. Hatta iki bin yirmide e, önemli bir kurum olan P M I tarafından yılın en iyi projesi seçildi. Bu gerçekten gurur verici. Aynı zamanda genç e, ve yeni bir şirket olmasına rağmen tecrübeli insanları bünyesinde barındırıyor. Herkes neyi nasıl yapacağını çok iyi biliyor. Bu bana güven veriyor. İşimi daha rahat yapmamı sağlıyor. Enerji sektöründe aynı zamanda kadın oranı, kadın çalışan oranı yüzde yirmi. Hani bu da açıkçası beni motive eden şeylerden birisi. Yani kadın çalışanların daha fazla e, enerji sektöründe olması, bu alandaki fırsatları değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de, İtalya'da, e, oradaki bir eve girdiğini, bu doğalgazın evin ısınmasını sağladığı, bir ocağı yakmasını sağladığını düşündükçe e, gurur duyuyorum, mutlu oluyorum. E, aynı zamanda TANAP bizim potansiyelimizi gerçeğe dönüştürmemizi sağlıyor. Bu da bir çalışan için, bir insan için kariyer açısından önemli. TANAP'lı olmak tabii ki gurur verici. Ee, bazen insan işin içine girince kaptırabiliyor ve unutabiliyor nerede çalıştığını. Sadece işine odaklanabiliyor. Fakat bir yerde TANAP'ın adını duyduğunda ya da birisi sana nerede çalışıyorsun diye sorduğunda TANAP'ta çalışıyorum dediğimde orada hani tekrar bir hatırlatıyor kendini TANAP.
Ee, gerçekten büyük bir proje, güzel bir tecrübe kazandırıyor bize. Aynı zamanda bir kadın olarak da e, açıkçası bugüne kadar hiçbir negatifliğini hissetmedim. Özellikle birlikte çalıştığım insanlar, bulunduğum tesiste e, hep bir pozitif ayrımcılık var. Önceki çalıştığım yerde mesela daha çok negatif yönünü hissedebiliyordum kadın olmanın. TANAP'ta daha çok pozitif yönünü hissediyorum bunu. Bizim işlerimizde zaman sınırlaması var bazı e, operasyonlarımızda ve e, bu anlardan bir tanesinde ikili ilişkilerimizin olduğu firmalardan birisiyle telefonda görüşüyoruz ve e, bir şeyi yollamaları lazım bir an önce. Yollamıyorlar. E, ben de sürekli arıyorum. En son aradığımda TANAP Hanım tamam yolluyorum dedi. Ondan <laughs> sonra ben gülmeye başladım. O da gülmeye başladı ve o gergin ortam yok oldu. E, rahatladık bir anda. Aynı zamanda TANAP'ta e, çalıştığım insanlar, daha önce söylediğim gibi tecrübeli insanlar olduğu için onların bize kattığı şeyler de daha fazla oluyor. Bu da benim kişisel gelişimimde de tabii ki etkili oldu. Hem kurumsal hayatı burada e, yaşamak hem de o tecrübeli insanlarla birlikte bunu deneyimlemek tabii ki daha güzel. TANAP, özellikle de bizim bulunduğumuz tesis, e, gerçekten sabah kalktığımda buraya gelirken mutlu geldiğim bir yer. Yani sabah benim yataktan kalkmamı sağlayan motivasyonu bana sağlıyor. Bu yüzden de TANAP'ta çalışmak tabii ki çok keyif aldığım bir yer. Artılarının yanında, diğer bana kattıklarının yanında mutlu bir şekilde işini yapmak çok değerli bir şey tabii ki.